Merhaba dostlar, Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. Beklediğimiz duyuru geldi. Yedek üçüncü listesi açıklandı Jamyo'nun. Hem e, buradan gelen adayları tebrik ediyorum. E, yine bize yazan adaylar da buradan gelenler var. Mesela buradan e, iki yüz altmış birinci yedek aday bize yazmıştı. İsmini biz buradan söylemeyelim. Yine e, bir, bir adayımız da yazmıştı. Onun diğerini hatırlayamadım. Ama maalesef tabii ki hani ucu ucuna kaçıran adaylarımız da oldu. Hani hem bir taraftan sevindik, açıkçası bir taraftan da üzüldük. Şimdi e, gelelim. E, kusura bakmayın, öncelikle bilgisayardan e, yani yayın yapamadım çünkü elektrikler kesildi enteresan şekilde. Ondan dolayı telefondan hani anlatmaya çalışacağım sizlere. Kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Şimdi yedek kaça kadar geldi? Burada da gördüğünüz itibariyle <coughs> Ankara'da yedek iki yüz altmış bire, Bursa'da da yedek iki yüz altmış altıya kadar geldi. Bu yedek adayların yirmi yedi Ekim tarihine kadar kayıtlarını yaptırmaları gerekiyor. Bakın bugün itibariyle yirmi yedi Ekim, yani bugünden başlayıp yirmi yedi Ekim'e kadar kayıt yapmaları gerekiyor. Şimdi kafalarımızda olan soru işaretlerinden bir tanesi, hocam yedek dördüncü listesi, e, liste gelir mi? Yani dördüncü yedek listesi gelir mi? Bakın şimdi, e, burada, e, sizin de bildiğiniz gibi e, beş Kasım Yemin töreni, yani önümüzdeki hafta Cuma gününe denk geliyor. Yani süreç artık daraldı. Hani üçüncü yedek listesi bile hani çoğu da yani hocam işte gelecek mi gelmeyecek mi hani ümidi yoktu. Ama açıkçası ben geleceğini biliyordum. Çünkü niye derseniz e, jandarma on bir on iki Ekim kayıtta bakın in-, hem kayıt yapmıştı asil adayların hem de intibak başlangıç tarihiydi bildiğiniz gibi. Ama ona rağmen bakın bugün yirmi beş Ekim'de, yani aradan kaç gün geçmiş hala bakın, e, yedekten çağrı yaptılar. Yani bu neyi gösterdi? Jandarma hani kendi dahi, e, kılavuzdaki yani işte diyordu ki kılavuzda intibak, intibak başladıktan beş gün sonra içinde kontenjan olmasa bile yedek aday çağırmayacak. E niye çağırdın o zaman kardeşim? Madem çağırmayacaktın, kılavuza da böyle bir madde eklemişsin. Yani bilmiyorum, işte böyle şeyler oluyor. Ha, kötü mü oldu? Tabii ki kötü olmadı. Giren adaylarımız oldu. Çünkü yani inanın yani ger-, gerçekten ben yani bu süreçte emek verdiği için hemen hemen he-, çoğu insan hani gerçekten hak eden, gerçekten isteyen adayların girmesini istiyorum. Ee, yani layık olanlar adayların girmesini istiyorum. Ondan hani şüpheniz olmasın. Yine, e, buradan, e, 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 dördüncü yedek listesi de tabii ki <coughs> yani gelirse de bu hafta içerisinde gelir, gelmezse de yani yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Hani nasipse, e, artık zaten yaşınızda dostlar, eğer son seneniz, son seneniz değilse tabii seneye de denersiniz inşallah. Hani, e, bunu bir kere kaybeden değil, defalarca kay-, kaybeden bir hani kardeşiniz, bir abiniz, bir hocanız olarak söylüyorum. Hani pes etmeyin.
E, maalesef hani bu hayat pes edenlerin e, yani yanında değil de mücadele edenlerin yanında oluyor. Bundan dolayı hani başarılı olmak için mücadele etmek gerekiyor. Umarım istediğiniz güzel yerlere gelirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kafanızdaki soruları da tabii ki bu videonun altına yorum olarak yapabilir. E, yine Instagram ve Twitter üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.